Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup beğeni atıp yorum kısmında desteklemeyi unutmayınız. ALAATTİNÇAKICI paylaşmış olduğu 2 sayfalık mektup yazarak Instagram hesabından paylaştı. Ben ömrümün 27 yılını hapishanede geçirdim. Af çıkmasa 8 ay sonra tahliye olacaktım zaten dedi. Benim varlığımdan rahatsız olan varsa benim üzerimden MHP'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi yıpratmaktadır. Af yasasından önce devam eden mahkemem var. Onlar hızlandırırsın. Gerekirse gideyim yatayım. Hani özgürlüğü onursuz yaşayacaksam sürekli gündeme getirenlere şunu söylüyorum. Mahkemeleri hızlandırın. Cezaevinde ben şerefimle yattım. Asla ömrümde kimseye boyun eğmedim. Tabii ki haklı olduğum konularda. Devlet düşmanı ve Cumhur İttifakı düşmanları sizlere sesleniyorum. Sizlerin de yargıda insanları var. Mahkemeleri hızlandırın. Tekrardan hapishaneye düşmek benim için şereftir dedi. Ömrümde kaçakçılığın hiçbir şeyine elimi sürmedim. Devlete ait herhangi bir hazine arazisinin bir çöpünü almadım. Bir garibe yaşadığım sürece hiçbir zararım dokunmadı. Daha evvel beyan ettiğim gibi bir müddet demir ticareti yaptım. Otel kumarhaneleri işlettim geçmişte. Devleti soyan hırsızları soyup onu da herkesle paylaşmıştım dedi. Kendi yaptıklarını böyle tanımlıyor. Buraya kadar kendine yapılan eleştirilere cevap vermiş. Cumhur İttifakı'nın yanında duruyor. Artık ne derseniz. Muhalefete sesleniyor. Türkiye Cumhuriyeti babanızın çiftliği mi sürekli laf atıyorsunuz? Biz hapishaneden hiçbir şey görmüyorduk dedi. Bir şey görmüyormuşuz dedi. Çıktıktan sonra bir yıldır dışarıdayım. Türkiye tüneller ülkesi olmuş. Sınıf atlamış. Sanayide %50 artmış. Kamuoyuna salgılarım notuyla paylaştı. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirleriniz nelerdir? Yorumda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.